Sen bozmayı alırsın, ben size yükleyeyim abi. Bir tane abi, bir dakika abi. Tamam. Yoğun bir taleplerimiz var. Genellikle e, esnaflar olsun, e, seyyar satıcılarımız olsun. E, yoğun bir talep alıyoruz. O yüzden yetiştirmekte de zorluk çekiyoruz. E, burada bir makinemiz mevcut.
Bir daha alalım.
E, bizim e, buz imalatı yaptığımız yerimiz var. Orada da beş tane makinemiz mevcut. E, yetiştirebildiğimiz kadar yetiştiriyoruz. Bir poşetli buzumuz var. Bir de kalıp buzlarımız var.
Ne kadar ağırlık?
Ağırlığı e, işte kalıp buzu biz kırk T L'den veriyoruz. Poşet buzu da otuz T L'den veriyoruz. E, ben sayı vereyim. Yani bir iki yüz elli üç yüz civarı yaklaşık buz satışımız oluyor. Tabii ekstra poşette ayrı, kalıp ayrı.
Tabii.
Zaten bizim işimiz sıcaklar. Sıcaklık arttıkça bizim işimiz, bu işimiz daha fazla oluyor. O yüzden seyyar satıcılarımız, esnaflarımız, e, üç tane dört tane motorumuz mevcut. Servisi her yere yapıyoruz. Bir servis. Onlar arıyorlar, biz teslimatı biz yapıyoruz. Bu devam ettiği sürece bizim de işimiz devam edecektir. Geçen sene yirmiden veriyorduk. Ona önce on beşten veriyorduk. Tabii ekonomi durumu mevcut biliyorsunuz. O yüzden durum bu. Vardiya çalışıyoruz. Ee, yaklaşık toplam e, bir beş kişi çalışıyoruz. üç kişi servis elemanımız var. E, iki kişi de dükkanda duruyoruz. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Geri çıkıyor mu?
Abi neresi?